Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, benim adım Sadık, İzmirliyim. Üniversiteyi bitirdikten sonra, çeşitli yerlerde görev yaptıktan sonra Aydın Kapalı Cezaevinde Okuma Komisyonu Amiri olarak görev yapmaya başladım. Sanırım bin dokuz yüz doksan sekiz senesiydi. Aydın'da vatandaş arasında bir dedikodu yayılmıştı. Herkes bir katilden bahsediyordu. Gittiğim her yerde konuşulan konu oydu. Anlatılana göre kimliği belirsiz birisi belli aralıklarla cinayet işliyormuş. Millet de bu durumdan oldukça rahatsız olmuş. Hatta bir ara esnaf bu katilin hala bulunmaması üzerine ilçe emniyeti önünde eylem bile yapmıştı. Konu bizim kulağımıza kadar geldi. Bazı alakasız cinayetler de bu katil bulunmadıkça onun yaptığı düşünülüyordu. Bu olaylar olduktan sonra üç cinayet katili bulunmadığından bir şekilde dosya kapatılmıştı. Bir gün cezaevi müdürünün odasında kahve içtiğimiz sırada uzun boylu, kirli sakallı bir adam getirildi. Müdür, getirilen bu kişinin yıllar önce çözülemeyen o cinayetlerin zanlısı olduğunu söyleyince çok şaşırmıştım. Sonunda içeri tıkılmıştı. Buraya geldiğinde herkes ondan nefret ediyordu. Çoğu insan da ondan çekiniyordu. Sonuçta bilinen üç cinayeti vardı ve iki yıl boyunca yakalanmadan elini kolunu sallaya sallaya insanların içine dolanmıştı. Belki daha bilinmeyen ne canlar yanmıştı bu katilin ellerinden. Adamın adı Muzaffer'miş. Gelir gelmez önce onu tekli bir hücrede tuttular. Sonra zaman geçince başına kötü bir şey gelme riski yüksek bir koğuşa koyuldu. Buraya getirildikten üç ay kadar sonra bir gün ofisimde mesaideyken önüme okunacak mektuplar getirildi. Beraberimde üç kişi vardı yanında çalışan. Ben de onların okuduklarını en son okuyup onaylamak ya da onaylamamakla mükelleftim. Elime geçen mektuptaki gönderenin ismini görünce çok ilgimi çekmişti. Mektubun üzerindeki mahkumun adı Muzaffer'di. Mektubu okuyunca hayretler içinde kalmıştım. Bunca yıllık meslek hayatımda böyle bir şey görmedim. Mektubu aynen okuyorum. Şimdilerde oturup düşünecek pek fazla fırsatım oluyor. Düşündükçe her şeyi hatırlıyorum. Hatırladıkça iki elim tüm benliğimi parça pinçik etmek istiyor. Aynalara bakamaz oldum. Kendi yüzümün neye benzediğini bile pek hatırlamıyorum.
Ben her şeyin başında kendi halinde bir adamdım. Beş vakit namazımı kılar, her fırsatta ihtiyacı olana yardıma koşardım. Çarşıda babadan kalma kuyumcu işiyle uğraşıyordum. Yanımda çalışan üç elemanım vardı. Genelde tüm işi onlar yapar, ben de kasayla ilgilenirdim. Yıllarca çok fazla çalışıp gece gündüz emek verdim. İşleri büyütüp bir şube daha açtım. Zaman içinde işleri iyi gittikçe maddi olarak çok şükür bayağı iyi duruma gelmiştim. Oturduğum evi aldım. Kendi arabam da vardı. Her şey yolunda gidiyordu. Kazandığım para yüksek miktarlarda birikmeye başlayınca elime geçen bazı arazileri alsat yapıyordum. Alım satım işinde de bayağı kar ediyordum. Ama bir yerden sonra bu bana yetmemeye başladı. Farklı araçlara giriyordum. Nereye yatırım yapsam diye bakınıyordum. Sonra bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine ilçeden biraz uzakta bir köyün dışında uyguna arazi buldum. Gidip gördüğümde oradaki izlenimlerimden sonra burada tavuk çiftliği kurmaya karar verdim. Araziyi satın aldıktan sonra inşaata başladık. Bu süreçte sürekli buraya git gel yapıyordum. Çok fazla zamanımı harcadığı için diğer işleri boşluyordum. Ben de o sebeple burada kiralık bir ev tutup belirli aralıklarla geldiğimde birkaç günlüğüne kalıp geri dönmeye başladım. Ev inşaat yaptığım yere çok yakındı. Köyün de pek içinde değildi. Tek katlı, eski püskü, idareten bir evdi. Evi temizletip birkaç eşyamı yerleştirdikten sonra çiftliğin yapıldığı yere gittim. Orada ne yaptıklarını, nasıl çalıştığını falan kontrol edip akşam olunca eve geldim. Günün yorgunluğu vardı üzerimde. Salondaki koltukta televizyon karşısında pineklerken uyuyakalmışım. Yıllardır şimdiye kadar hiç yapmadığım bir şey yaptım. Akşam ezanı okunurken hafiften ezanı duyuyordum ama uyku tatlı geldi. Kendi kendime yarın kalkınca kılarsın deyip uyumaya devam ettim. Gecenin ilerleyen saatlerinde evin penceresine isabet eden bir şey salondaki pencerenin camını paramparça etmişti. Bir anda yattığım yerden korkuyla sıçradım. Uyku sersemliğiyle neye uğradığımı şaşırdım. Kalkıp hızlıca pencereden dışarı baktım. Görünürde kimse yoktu. Evin dışına çıkıp etrafa bakındım. Burası köy yeri olduğu için etraf bayağı karanlıktı. Pek ışık yoktu. Taşı atan her kimse onu görememiştim. Korkum da geçmişti ama yaşadığım ani adrenalinle kalbim güm güm diye atıyordu. İçeri geçip kapıyı kapatıp iyice kilitledim. Yaz ayı olduğundan zaten pencere açık uyuyordum. Sabah kalkınca camlarla ilgilenirim deyip odama gidip yattım. Çok uykum var zaten. Çok geçmeden tekrar uykuya daldım. Bu sefer uyurken alttan alttan arabamın alarm sesini duymaya başlayınca ulan ben şimdi seni deyip kalkıp dışarı koştum. Arabanın yanına gittiğimde alarmı çalıyordu ama ortalıkta kimseler yoktu.
Kim bu saatte böyle benimle uğraşan, seni bir elime geçirsem diye bağırırken önümden anlık bir esinti geçti. İçimde çok değişik bir ürperti oldu. Tırnaklarıma kadar hissetmiştim bunu. Uyku tutmayınca günün aydınlanmasına az bir şey kalmıştı zaten. Arabaya binip işlerin yanına gittim. İnşaatın olduğu yere geldiğimde ortalıkta hiç kimse yoktu. Nerede lan bu işçiler diye söylenirken arabadan inip sağa sola bakındım. Hiç kimse yoktu. Bunların kaldıkları kulübeye gittim. Gece bekçisi dahil herkes gitmişti. Telefonu çıkarıp ustabaşını aradım. Önce açmayınca arka arkaya birkaç kez daha aradım. En son telefonu açtığında neredesin? Ben geldim ve burada hiçbiriniz yoksunuz. Gidip yatın, uyuyun diye mi para ödüyorum ben size diye saydırırken adamın sesinde titreme vardı. Orada garip şeyler oluyor beyim dedi. Ne demek garip şeyler oluyor? Adam gibi anlat deyince işçilerden biri hacetlemeye gittiğinde karanlıkta güya bir şey görmüş. Korkuyla gelip herkese anlatmış. Bazısı korkudan ona inanıp iş bırakınca millet homurdanmaya başlamış. Sonra da hepsi birden görünmeyen bir şeylerin onlara saldırdıklarını söyleyip hepsi kaçmış. En son ustabaşı da seni arayacaktım ama bana da saldırdılar. Hakkını helal et. Orada durma. Hiç tekin değil deyip kapattı. Çılgına döndüm. Sabah olunca köye gidip muhtarı buldum. Ona buralarda bana ayarlayabileceği işçi var mı diye sordum. İşlerim durmuştu çünkü. Muhtar, sanmıyorum ama yine de soruşturayım deyince ne demek sanmıyorum. Burada kimsenin işe ihtiyacı yok mu dedim. Mesele para değil. O bahsettiğin yer sahiplidir. Bunu bizim köydeki herkes bilir. Korkarlar. Gelemezler ondan dedi. Ne sahibi? Kim sahiplenmiş? Oranın sahibi benim diye celallenince adam beni sakinleştirip anlattı. Zamanında orada arka arkaya bir sürü kişinin cesedi bulunmuş. Köyde bazı kişiler çıldırıp gecenin bir vakti kendilerini orada buluyorlarmış. Oraya gidenler de ya aklını kaçırıp deliriyormuş ya da intihar ediyormuş. Bu yüzden orayı uygun fiyata almışsınızdır deyince olmaz öyle şey deyip dellendim. Eve gidip sinirle sigara yaktım. Ellerim belimde, salonun ortasında bir ileri bir geri dolanıyordum. Ne varlığı, ne saldırması, kafayı yemiş bunlar diye söylenmeye başladım. Çok geçmeden muhtar aradı. Sesi telaşlı geliyordu. Telefonda benim inşaatın olduğu yerden dumanlar geldiğini söyledi. Hemen kapatıp oraya gittim. Yaklaştıkça o taraftan gelen dumanları görebiliyordum. Vardığımda her taraf cayır cayır yanıyordu. Alevler çoktan yayılmıştı bile. Tüm emeklerim, döktüğüm onca para gözlerimin önünde yanıyordu. Sinirlerime hakim olamayıp burada hangi varlık ne varsa hepinize lanet olsun. Sizden korkmuyorum aciz varlıklar diye ağzıma geleni sayıyordum.
O sıra alevlerin arasından kahkahaya benzer sesler duyar gibi oldum. Sanki birisinin nefesi üzerimdeymiş gibiydi. Bedenimde ağrılar, sancılar başladı. Acıyla koluma bir uyuşma geldi. Kolumu tutarak eve geri döndüm. Eşyalarımı alıp buradan uzaklaştım. Yola çıktığımda gecenin bir vakti bayağı süratli gidiyordum. Bir anda önüme bir keçi çıktı. Ani frenle durmaya çalıştım. Ama hızımı aldığımdan hemen duramadım. Biraz geçince arabayı durdurup indiğimde keçi ortada yoktu. Ulan ne geceymiş arkadaş deyip arabaya geri döndüm. İlçeye geldiğimde bu zararı bir şekilde çıkarmam lazım diye düşünüp duruyordum. O aralar ikinci şubeyi açtığımda beraber çalıştığımız ortağım Mahmut beni bir yere götüreceğini söyleyip zararımı orada çıkarabileceğimi anlattı. Nasıl olacak falan derken ilçenin dışında bir yerde gizli saklı bir mekana gittik. Kahvenin içinden geçip arka kapısından çıktık. Orada bir bina daha vardı. Binanın içine girdiğimizde içeride yarı çıplak kadınlar, alkol servisleri, kumar masaları vardı. Önce dönmek istedim ama sonra ya burada zararımı çıkarabilirsem diye düşündüm. Mahmut'la beraber oturup kumar oynamaya başladık. Buraya zaman içinde bayağı alıştım. İlk zamanlar biraz biraz kazandıkça korkak oynamayı bırakıp cesaretlendim. Artık büyük paralarla oynuyordum. Çok geçmeden fena kayıplar vermeye başladım. Mahmut bırakmam için beni uyarsa da onu dinlemiyordum. Elimdeki birikimin çoğunu bir ay içinde kumarda kaybettim. Daha da ileri gidip kuyumcu şubelerinden birini devrettim. Oradan gelen parayla oynamaya başladım. Alkoldü, ortam derken bu hastalık beni içine çekiyordu. İçimden bir ses sürekli oynamaya devam etmemi istiyordu. Kazanacağım düşüncesinden başka bir şey yoktu aklımda. Böyle böyle tam bir yıl içinde varımı yoğumu kaybettim. Meteliksizdim. Evim, arabam, iş yerlerim, her şeyim gitmişti. Çulsuz kaldıktan sonra ben ne yaptım diye kendi kendimi yiyip bitirmeye başladım. Çılgına dönüyordum düşündükçe. Yatacak yerim bile kalmamıştı artık. Elimde sadece o köydeki tuttuğum, kirasını peşin ödediğim ev vardı. Mecburen oraya gittim. Gittiğim gün muhtara iş aradığımı haber ettim. Ne iş olursa yaparım dedim. Evde kalırken durduğum yerde sürekli kaybettiklerimi düşünüp kendi kendimi yiyip bitiriyordum. Akıl sağlığımın yerinde olduğunu düşünmüyordum. Evde kalırken zaten sürekli tuhaf şeyler oluyordu. Önceki gece susayıp su içmeye kalkmıştım. Mutfağa girdiğimde lambayı açıp su içtim.
Odaya dönerken evin dış kapısının açık olduğunu gördüm. Kilitli bıraktığım kapı aralıktı. Hırsız falan mı girdi acaba diye düşünüp evi kolaçan ettikten sonra kapıyı kapatıp odaya giderken az önce kapattığım mutfak kapısının açık olduğunu görünce içimde bir korku belirdi. Ben bunu daha yeni kapatmadım mı ya dedim. Kafayı yiyordum galiba. Evde bir şey olduğu yoktu. Ben böyle görüyordum herhalde. Ertesi günü sabah olunca muhtar yanına çağırıp bir inşaatta bekçi olarak çalışır mısın dedi. Olur, yeter ki karnım doysun dedim. Bana hem rahat iş, bütün gün oturup bekçilik yapacaksın, başka bir şey yok dedi. Ondan gideceğim yerin adresini alıp gidip görüştüm. Hemen bugün başla dediler. Gece boyu inşaatta bekçilik yapacaktım. Eve dönüp akşama kadar biraz uyumak istedim. Tüm gece ayakta kalacaktım. Yatağa geçip uyuduğum sıralarda kötü bir rüya gördüm. Rüyamda şeffaf bir şey uyurken bana yaklaşıp ağzımdan içeri giriyordu. Sanki ruhumu ele geçirmiş gibi içinde yoğun bir hissiyat vardı. Korkuyla uyandığımda ter içinde kalmıştım. Gördüklerim gerçek gibiydi. Sanki uyuyordum ama bilincim açık ve olanları bana gösteriyor gibiydi. O gece sürekli üzerime bir ağırlık vardı. Mideme de kramplar giriyordu. Saat on bir gibi çıkıp oraya gittim. Bu saatlerde çalışan işçi sayısı çok az oluyordu. Geldiğimde önce onlara selam verdim. Aralarından biri hariç hepsi aleyküm selam deyip çay içer misin diye sordular. Bazıları hayırlı olsun, Allah utandırmasın falan dediler. İçlerinde Hikmet diye biri vardı. Arkamdan atıp tutuyormuş. Benim hikayemi anlatıp ahkam kesiyormuş. Ben selam verdiğimde homurdanıyordu. Ona gelir gelmez ayar olmuştum ama daha ilk günden olay çıkarmak istemediğimden kulübeye geçtim. Çaylarını içen işçiler işlerine döndüğünde kulübeden çıkıp el fenerleriyle etrafı kolaçan ediyordum. Şantiyenin arka tarafına bakmaya gittiğimde üst kattaki kaba inşaatın oradan sesler duydum. Kim var orada diye seslendim. Cevap alamayınca merdivenlerden ikinci kata çıktım. Sessizce basamakları çıkarken karşımda o Hikmet denen herifi gördüm. Eli kolu bağlıydı. Ağzı da kapalıydı. Ses çıkmıyordu. Bir anda o halde aşağı atladığını gördüm. Arkasından koştuğumda yere düşüp çoktan ölmüştü. Koşup işçilere haber verdim. Koşun koşun diye bağırınca herkes sesime toplanıp geldiğinde adamın yerde yatan cansız bedeni etrafında toplandılar. Herkes bana nasıl oldu diye sorular soruyorken geldiğimde bu halde gördüğümü söyledim. Eğer aşağı düşerken gördüğümü söyleseydim iş başıma kalır diye korktum. Polisler gelip sorguya çektiklerinde de aynı şeyi anlattım. Sonra incelediklerinde bir şey bulamadılar. O olaydan haftalar sonra inşaat malzemelerinde eksilmeler olduğunu fark ettiler. Sürekli bir bir çimentolar kayboluyordu.
Her biri büyük paketlerdeki çimentolardı. Şantiye şefi gelip sorduğunda sürekli devreye gezdiğimi ama bir şey görmediğimi söyledim. Bir iki fırça kaydı ama sonra fazla üstelemedi. Onlar için çok bir problem olacak bir miktar değildi. Ben gece bekçiliği yaptığım saatlerde ilerideki bir tekstil atölyesinden çıkan kadınların iş çıkışına denk geliyordum. Bazıları yanıma gelip bana poğaça, börek falan ikram edip birkaç dakika çene çalıp gidiyorlardı. Geçen gece de Hatice abla yanıma gelip sağ olsun börek getirmişti. Biraz oturup çay içip börek yedik. Sonra ilerideki karanlık taraftan tek gitmesin diye onunla yürüyüp eşlik ettim. Sonra da geri kulübeye döndüm. Ertesi gün gece gelen diğer kadınlardan Hatice ablanın o gece kaybolduğunu öğrendim. Çok üzüldüm. Kim kaçırdıysa Allah belasını versin diye beddua ettim. Günler geçti ama kadını bulamadılar. Tam o olay unutulacakken o kadınlardan, gece çalışanlardan biri daha aynı şekilde kayboldu. Bir ay içinde tam dört kadın kaybolmuştu. Bu olaylara çok canım sıkılıyordu. Hatta o kadar sıkıntı yapıyordum ki işten eve gidince yatağa geçtiğimde kollarım sanki taş taşımışım gibi hamlıktan çok fena ağrıyordu. Polisler, jandarmalar ne kadar arasa da kadınlardan da o cinayetten de bir iz bulamadılar. Köyler iyice bu konu yüzünden ayaklanmaya başlamıştı. Herkes bu mevzuları konuşuyordu. Bir ara gece vardiyasında çalışan işçilerle çay içerken işlerinden birinin benim hakkımda konuştuğunu duydum. Sen ne anlatıyorsun birader diye çıkışınca o da ayağa kalkıp Hikmet abi diyorum. Adam öldüğünde ortalıkta bir tek sen vardın. Öncesinde de burada sürtüşmüşsünüz falan deyince ne ima ediyorsun lan deyip bir an kendimi kaybettim. Resmen gözüm dönmüştü. Orada domates soydukları meyve bıçağını alıp herkesin içinde bütün işçilerin gözleri önünde adamı defalarca bıçakladım. Sonra oradakiler olayın şokuyla dona kalıp elimden bıçağı düşürdüğümü görünce üzerime çullandılar. Beni bağlayıp jandarmayı çağırdılar. Gelip beni kelepçeleyip götürdüler. Götürdükleri yerde sorguladıklarında yaptığımı hala inkar ediyordum. Çünkü adam bana laf söylediği andan sonrası bende yoktu. Sadece en son bıçak elimde yokken adamı yerde ölü gördüğümü hatırlıyorum. Gerisini hatırlamıyorum. O adamı öldürdüğümü söylediklerinde diğer ölen Hikmet'i de öldürdüğümü düşünüyorlardı. O cinayeti de bana yıktılar. Beni cezaevine götürdüklerinde akli dengemin yerinde olmadığını düşünerek bana bir doktor ayarladılar.
İkinci gün bir doktor geldi. Deli doktoruymuş. Adamla öyle çok normal bir şekilde sohbet ettik. Sonra tekrar geleceğini ve konuşup konuşamayacağımızı sordu. Ben de olur dedim. Bir sonraki gelişinde ona hayat hikayemi anlattım. Her şeyimi kumarda ve yangında kaybettiğimi, sonra inşaatta olanları, bir sürü olayı başından sonuna kadar ona anlattım. İlk geldiğimde beni hücrede tutmuşlardı burada. Sonra da beni bir avuç manyağın arasına attılar. Ben koğuşa gittiğimde adamlar benden çekiniyorlardı. Sanki psikopatmışım gibi bakıyorlardı bana. Halbuki ben de onlardan çekiniyordum. O koğuşa girdikten birkaç hafta sonra geceleri hiç uyuyamadığımdan sık sık tuvalete gidip elimi yüzümü yıkıyordum. Tuvalete gittiğimde koğuştaki beni sürekli tehdit eden manyakla karşılaştık. Bana sürekli sataşsa da ona karşılık vermedim. Yüzümü yıkayıp ranzama geçtim. Ertesi sabah o adamı tuvalette yerde şişlenmiş halde ölü buldular. Doktor o hafta geldiğinde bunları da ona anlattığımda tüm bunların bana denk gelmesini anormal bulup bulmadığımı sordu. Ben de belalar beni bulur diye geçiştirdim. Zamanla doktorla çok iyi anlaşıyordum. Onunla konuşmak bana iyi geliyordu. O sıralarda sürekli tuhaf rüyalar görüyordum. Rüyamda çalıştığım o inşaat alanının arkasındaki boş olan arazinin etrafında gezdiğimi, ellerimin kanlı olduğunu görüyordum. Bu rüyayı neredeyse iki aya yakın her gün gördüm. Her gece, her gece görüyordum. Sonra bu rüyalara Hatice abla da eklendi. Oraya gittiğimde Hatice ablanın çırpınma seslerini kulağımda işitiyordum. Tüm bunları doktora anlattığımda önce pek önemsemese de sürekli oraya gitmem gerektiğini söyleyince adam jandarma eşliğinde oraya gitmem için müdürden izin aldı. Hep birlikte jandarmalar eşliğinde çıkıp askeri araçla şantiye alanının arka tarafındaki araziye gittik. Oraya geldiğimde başıma felaket bir ağrı girdi. Çok yüksek bir seviyede beynimin içine yankılanan bir çınlama sesi vardı. Acıyla bağırınca askerler silahlarını bana doğrultunca doktor durun rahat bırakın deyince geri çekildiler. Bir anda zihnimde bazı silik anılar canlanmaya başladı. Buraya gelince dejavu yaşadım. Sanki buraya daha önce defalarca kez gelmiş gibiydim. O arazi içinde köşede duran hurda bir arabanın yanına gittim. Sanki elimle koymuş gibi bir balyoz buldum. O balyozu alıp biraz ilerideki betonun olduğu yere gittim. Askerler ve doktor hayretle beni izlerken onların bakışları arasında balyoz darbelerini o betona vurmaya başladım. Vurdukça orada bir oyuk oluştu. Oyuk açılınca etrafa iğrenç bir leş kokusu yayıldı.
Askerler hemen koşup baktıklarında ben o leşlere bakarak yere çökmüş hıçkıra hıçkıra ağlıyordum. Orada tam dört tane kadın cesedi vardı ve ben şu an hepsini yavaş yavaş hatırlıyordum. O kadınları tek tek gece yarısı buraya getirip öldürüp bu çukura attım. Sonra kaybolan o çimentoları da getirip buraya döküp üzerini kapattım. Tüm bunları hatırladıktan sonra gözümde Hikmet abi canlandı. Onu da atan bendim. İkinci kata çıkıp o aşağıdayken ses yaptım. Aniden yukarı geldiğinde başının arkasına indirdiğim kürek darbesiyle bayılınca onu bağladım. Sonra kendine geldiğinde gözlerinin içine baka baka onu aşağı bıraktım. Tüm bunları yaparken asla kendimde değildim. Sanki bir şey bana hükmediyordu. Sürekli kulağımda vesveseler vardı. Sesler hiç durmuyordu. Tüm bu itiraflardan sonra beni alelacele alıp götürdüler. Ben kaç sene alacağımı zerre umursamıyordum. Sadece bunları nasıl yaptım, bana bunları yaptıran neydi bilmiyorum. Ama bu yükü artık kaldıramıyorum. Ben bununla yaşayamam. Bu sizlere intihar mektubumdur. Şimdi herkes uyurken gidip kendimi tuvaletin içinde bileklerimi keserek acıyla öldüreceğim. Bu Muzaffer'in son satırlarıydı. Muzaffer, mektubun bize ulaştığı sabah tuvalette aynen yazdığı gibi bileklerini keserek can vermişti. Kendiyle başlayan gizemler silsilesi kendiyle beraber mezara gitti. Anlattığı gibi ona bu cinayetleri gizemli güçler mi işletmişti ya da Muzaffer deli miydi? Sanırım bunu asla öğrenemeyeceğiz.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.